Merhaba Kova burçları. Bakalım bu hafta açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? İlk kart sizi temsil eden kart olacak. Diğerleri de 4 elementi. Evet, şimdi bakalım ilk kart ne diyor? Evet, değnek dörtlüsü. Şimdi burada bir mola zamanı tarif edilir. Yani iki tane değneği başında görüyoruz, iki tane değneği de sonunda görüyoruz. Arada bir dinlenme zamanı oluşturdunuz kendinize. Yani bu tabii ki bir hafta sonu tatili de olabilir. Tam istediğiniz gibi bitirmişsinizdir ama yeni dönem başlayacak mesela. Onun arasında dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir zaman da olabilir bu. Ama tabii ki işlerinizle ilgili tamamladığınız bazı işler vardır. Fakat yenisine geçeceksinizdir. Etaplı işler, aşamalı işlerle alakalı durumlar olabilir burada. Ama planladığınız gibi tamamında dinlenemezsiniz, eğlenemezsiniz diyor. Tembellik etmeyin diyor. Çünkü bu yeni dönem başlayacak. Yani o yüzden gafil avlanmayın. Yapmanız gereken şeyleri yapın. Bazı haberler alabilirsiniz, bazı gelişmeler olabilir. Bunlarla ilgili olarak üşengeçlik etmeyin. Yapmanız gereken şeyleri yaptığınızdan emin olun diyor. Belki de burada tabii ilişkilerle ilgili belki de bir organizasyon, yani düğün hazırlıkları, efendim söz hazırlıkları vesaire, bunlarla da ilgili olabilir. Tüm detayları gözden geçirdiğinizden emin olun diyor değnek dörtlüsü. Gelelim ikinci karta. Burada da su elementini temsil eden konunuzu görmüş olacağız. Aşk hayatınız olabilir. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili olabilir. Ya da keyifle yaptığınız işlerle de ilgili olabilir. Ay kartını görüyoruz. Şimdi burada belki de istediğiniz bir şey var ama bunu yapmanız için bir korkunuzla yüzleşmeniz gerekiyor. Yani birbirine kilitlenmiş durumda. O korkunuzu göze alamadığınız takdirde o isteğinize de ulaşamayacaksınız. Şimdi burada tabii karanlık kartlardan biri olduğu için bu korkularınız, endişeleriniz, bu gerginliğiniz gerçekten daha da büyük görünüyor olabilir. Gölgeleri görüyorsunuzdur siz. Belki de türlü türlü planlar yapıyorsunuz ya da tahminlerde bulunuyorsunuz neler olabilir falan diye ama yani bunları işte göremiyorsunuz. Yani ondan dolayı bu istediğiniz şey her neyse zaten eninde sonunda olacak bir şey bu. Yani eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçilecek. O yüzden yani bu endişelerinizin, korkularınızın gerçekleşmemesinin de ötesinde Yani orada çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Sizi çok mutlu edecek ya da başarıya götürecek güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Ya da tabii ki yaratıcılığın su yüzüne çıkma aşamasında anlatır. Ay kartı, aklınıza çok parlak fikirler gelebilir. Bunlar da sizi heyecanlandırabilir. Gelelim sonraki karta. Toprak elementini temsil ediyor olacak buradaki kart. Dolayısıyla fiziksel konulardaki gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Paranız olabilir, yatırımlarınız olabilir, işleriniz, sorumluluklarınız olabilir. Evet, toprak elementiyle bir hava kartı. Tabii burada biraz zorlanabilirsiniz bu konuda. Zaten kılıç altılısı da zorlayıcı bir karttır. Şimdi burada tabii ki koşulların değiştiğini söylüyor kılıç altılısı. Bir yerden ayrılacaksınız belki de. Yani bir kişiden ayrılmak şeklinde de olabilir. Ya da hayatınız içinde var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, bir bakış açınız vesaire bunlardan ayrılacak olabilirsiniz. Aslında yani siz istemiyorsunuz bunu ama alışkanlık olduğu için bundan vazgeçmek istemiyorsunuz ya da size zor geliyor. Fakat şimdi siz nereye gittiğinizi bilmeden yürümeye başlasanız bile yine de kendinizi güvenli sulara atabilirsiniz. Bu potansiyelde, bu güçtesiniz. O yüzden kendinize güvenmeniz gerekiyor ve artık gelişim başladı. Zaten sizin de yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok diyor ve daha iyi olacak. Yani bulunduğunuz ortam daha çok sinirinizi bozmaya başlamıştı ya da kalbinizi kırmaya başlamıştı. Gittiğiniz yer huzur dolu, <laughs> yani durgun denizlere doğru gidiyorsunuz. Yani burada işte bir değişiklik gerekiyor diyor kılıç altılısı. Gelelim sonraki karta. Değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Ateş elementinin kartı olacak. Evet, yine bir ateş kartı. Kolay olacak. Bu değişim dönüşüm sizi çok zorlamayacak da diyebiliriz. Bu olay esnasında ya da sonrasında bir değişim dönüşüm yaşamış olduğunuzu fark edebilirsiniz. Değnek onlusu. Şimdi burada size zor gelen bir şey var. Yani belki de çok zor, kapsamlı bir iş ya da ertelenmiş, bunlar yığıldılar. <laughs> O yüzden size zor, ağır geliyor olabilir. Ya da belki de hani duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edeceksiniz. Ama bir türlü bunu yapamadınız. Yani zaman olarak da sürekli ertelediniz, ertelediniz. Bunlar birikti içinizde. Hani böyle bir şey olabilir. Ondan dolayı gerginsiniz, motivasyonsunuz. Aslında buradaki temel problem isteksiz olmanız da olabilir. Motivasyonsuz olmanız da olabilir. Bunun temel sebebi de kötü hatıralarınız olabilir. Buna benzer işlerde hep bir kalp kırıklığı yaşadınız. Hep moral bozucu gelişmeler oldu vesaire. Yine öyle olacak beklentisiyle bakıyorsunuz olaya, duruma. Ama her defasında aynı şey olacak diye bir şey yok diyor burada değnek onlu. Siz kendi işinizi kendiniz zorlaştırıyorsunuz. Kendinizi baltalıyorsunuz böyle düşünerek.
Halbuki burada eğer o hayal kırıklıklarının, kalp kırıklıklarının üzerine çıkabilirseniz başarı, mutluluk sizi bekliyor. Sakın vazgeçmeyin. Mutlaka başladığınız bu işi tamamlamak zorundasınız diyor. Gelelim son karta. Burada da hava elementi kartını görmüş olacağız. Burada da tabii ki sürpriz gelişmeniz nedir onu görmüş olacağız. İki tane büyük arkana yan yana mahkeme kartı. Şimdi burada bir gergin bekleyiş görülüyor. Burada da şimdi ay kartında da buna benzer bir şey vardı. Hani olumlu da sonuçlanabilir, olumsuz da sonuçlanabilir diyerek baktığınız bir konu. Nihayet artık ertelenemez, bununla yüzleşeceksiniz diyor. Ama kalbinizin iyiliğine güvenin, olumsuz netice almazsınız buradan diyor. İyi niyetliyseniz eğer. Ya da burada şunu da düşünmeniz gerekebilir. Her iki duruma kendinizi hazırlayın. Yani bir duruma, bir sonuca eğer kendinizi kilitlemezseniz, yani o zaman iyi olan sonuç, sizin istediğiniz sonuç gerçekleşebilir de diyebiliriz. Tabi burada eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Yani burada yani uyumlu olmanın da ötesinde tıpatıp benzeriz sanki dediğiniz kişilerle bir araya gelirsiniz mesela ve ufuk açıcı tecrübeler yaşayabilirsiniz. Ya da partnerinizle belki de eş ruhunuz olduğunu fark edersiniz. Yani tıpkı bana benziyor dediğiniz bir farkındalık da söz konusu olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.